Mutlulukla, bol parayla, ay.
Evet. Aşkla.
İnşallah aşkla tabii ki. O her zaman olsun. O her zaman olsun. Nadide zaten artık bizden oldu. Programda biliyor. Helal olsun.
Evet evet, ben her hafta buradayım Allah aşkına.
<laughs> Hakikaten teşekkür ederiz bizi kırmayın geldiğin için. Çok sağ ol.
Estağfurullah, ben çok eğleniyorum bu programda. Yine çok eğleneceğiz ve bir de üstelik herkes yeni yıla girerken biz böyle burada dans edeceğiz, oynayacağız.
Aynen öyle. Helal olsun Nadide. Ben demiştim size stüdyo yıkılacak bugün diye, inanmamıştınız ya. Ekran başı bak, hazır ol. Ay her yerime süsler yapışıyor. Kızlar şimdi, kız taraftarlar kendilerinden geçecek. Çünkü bir isim gelecek ki bir kere benim çok iyi arkadaşım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Hepimiz çok koşturuyoruz tabii. Ben zaten her gün buradayım. <laughs> Ama onların da bir dakika. Bekleyin, bağıracaksınız. Şşt, hop. Ben anons edeyim sonra bağır evladım. Allah Allah. Çok da iyi arkadaşım. İyi ki burada şu programı yapıyormuşum da karşılaşmışız. Hakikaten çok özlemiştim. Herkesin sevgilisi her şeyden önce. Gerçekten süper. Harika bir insan. Sesi duyalım.
Farz et, seninle hiç tanışmadık, sarılıp da ağlaşmadık, yastıklara baş koymadık. Sabret, bak şimdi yüzün gülüyor. Bu ayrılık nedenini herkes benden biliyor. Aynı şehirde nefes almak bile bana yetiyor. Her şey gönlünce olsun, üç gün sonra hayat bitiyor. Aynı şehirde nefes almak bile bana yetiyor. Her şey gönlünce olsun, üç gün sonra hayat bitiyor.
Kutsi!
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay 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 ay! Ya! İşte bu! İşte Kutsi!
Hepinize iyi akşamlar. Saatler var yeni yıla girmemize. En başta sağlıklı bir yıl diliyorum hepinize, ekran başındakilere de.
Bütün Kral T V ailesine de, sizlere de sağlık, sıhhat ve mutluluk içerisinde inşallah yeni bir yıl geçirirsiniz. Her şey istediğiniz olur. İstediğiniz gibi olur. Ailenizle, bütün sevdiklerinize güzel yıllar diliyorum efendim. Sağ olun.
Biz de size diliyoruz. Teşekkür ederiz Kutsi'cim. Seni hemen alalım. İstediğin gibi valla. Stüdyo senin Kutsi, ayıp ediyorsun. Zaten özlemişim arkadaşımı.
Teşekkür ederim.
Canım benim. Bak bir şey söyleyeceğim, ekran başı. Hakikaten biz ilk eğitime başladığımızda keman eğitimine, keman hocam şöyle demişti. Bugün gerçekten senin geleceğini bildiğim için şunu düşündüm ve ekranda da söylemek istedim. Çok iyi keman çalabilirsiniz, piyano çalabilirsiniz, ne bileyim çok iyi enstrüman çalıyor olabilirsiniz. Sanatçı olacaksınız ileride ama önce, her şeyden önce, önce insan olmak. Bunu öğrenmeniz lazım. İşte öyle bir insan o. O yüzden böyle başarılı.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin tekrar.
Sağ ol canım benim. Hoş bulduk.
İyi ki bizi kırmadın. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi bir arkadaşım daha geliyor ki o da programın artık gediklisi oldu. Bugün hiç yabancı yok zaten. Şimdi burası vallahi birbirine girecek. Yandık yandık. Kızları tutabilene aşk olsun. Ekran başı hazır. Silüet geliyor ekran başı. Allah Allah, sesi duyalım. Yes.
Sığınacak başka kimim var? Gecemde gündüzümde sen. Senin için atan yüreğimin yangınını bir bilsen. Neler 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 yaşatıyorum. Neler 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 ne savaşlar veriyor. Neler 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 gözümde büyütüyorum. Neler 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 ne hayaller kuruyorum. Allah'ım yardım et, yardım et ölüyor. Bu benimki yol değil, kendimi biliyor. Mışıl mışıl uyuyor, duygu nedir bilmiyor. Bense böyle her gece kendimi yiyor. Allah'ım yardım et, yardım et ölüyor. Bu benimki yol değil, kendimi biliyor. Mışıl mışıl uyuyor, duygu nedir bilmiyor. Bense böyle her gece kendimi yiyor.
Tan! Hoş geldin Tan'cığım.
Mutlu yıllar Ayça'cığım, hoş bulduk.
Canım benim, mutlu yıllar inşallah. Sağlıkla, huzurla, başarıyla, parayla, para, aşkla.
Parayla, başarıyla, aşkla. Bu arada on ikiye on saniye kalmış sayıyorum. on şaka yaptım.
<laughs> Dur da hadi. <laughs> Ay, daha değil, hoş geldin. Tan, iyi ki geldin. Teşekkür ederiz canım benim. Ay bizi hiç yalnız bırakmaz vallahi billahi. Ay ne güzel görünüyorlar. Ay tam biliyor musun biz Yaso ile benim menajerim Yaso bilmeyen kalmadı. Yasemin yani de. Yasemin çok uzun geldiği için o Yaso olarak meşhur. Ay ne zaman uyansak Tan'ın şarkısı aklımızda. Yolda vallahi buraya gelirken neler neler diye başlıyoruz. Hakikaten öyle bir şarkı yaptın ki yani. Uyurken bile insanın aklından çıkmıyor. Helal olsun Tan. Alkış. Yes. Bu arada bak hemen söyleyeyim. Ee, Erol Köse sanatçıları Erol Bey. Size de mutlu yıllar, teşekkür ederiz. <laughs> Sanatçılarınızı habire bize yolladığınız için. <laughs> O bizi izliyordur, kaçırmaz. Her şeyi görür o. Ve Erkekler Masası'nın son yarışmacısı. Daha önce yine konuklarımızdan, onu tutabilene aşk olsun gerçekten. Benim ilkokuldan beri tanıdığım, aha da şu kadardı. Ben de o zamanlar inanmazsınız bu kadardım. Pek de boyum uzamadı zaten. Yine o kadar sayılabilirim yani.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Sapıklar yalnız diye.
Hakikaten kardeşim geliyor, kardeşim. Bu kadar net söylüyorum. Bakalım kim geliyor? Sesi duyalım.
Oh, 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 hey, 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 hey! Böyle güzel olmazsan, kalbim böyle yanmazsa, kim arar seni, kim arar? Ben de bu aşk aşk olmazsa, kalbim böyle yanmazsa, kim arar seni, kim arar? Kim arar söyle, kim arar? Vefasız olanı kim arar? Seni bir gün görmesem içim yanar. Kim arar söyle, kim arar? Vefasız olanı kim arar? Seni bir gün görmesem içim yanar.
Merih Ermakas'ta.
Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben de e, herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum.
Merih'ciğim.
Sağlık, sıhhat, bereket diliyorum.
İnşallah senin de yeni yılın öyle geçsin. Bir şey söyleyeceğim. Bu Merih var ya, bu deli Merih. Merih evli arkadaşlar. Buradan da böyle söylerim.
Acı haber. Aa.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl güzel bir eşi var. Benim de çok iyi arkadaşım. Bugün onu da düşündüm. Zeynep'i öpelim buradan. Zeynep! Sana da iyi yıllar. Öpüyoruz seni. Hakikaten kendisi prenses. Mesela ben kralın kraliçesi. Zeynep de prensestir gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi. Ay yeni yıl ekibi yıkılıyor.
Çok eğleneceğiz. Acaba yarışabilecek miyiz? Ben onu merak ediyorum.
Yarışacağız, yarışacağız.
Çeneden fırsat bulabilir miyiz sizce?
Buluruz.
Buluruz.
Bak elim burada.
Nadide? Nadide her zaman olduğu gibi. <laughs> Daha başlamadan el orada yalnız.
Hırslı mıyım ben? Benim için hırslı diyorlar.
Can... Hayır asla.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Amaç şudur. Zaten yeni yıl özel programıdır görmüş olduğunuz gibi. Ekran başı evlerinizden çıkmayın. Bak burada böyle bir sahne de isteseniz bulamazsınız. Bu kadar sanatçıyı bir araya getiremezsiniz. Biz şimdi az sonra şarkılar, türküler, ay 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 neler yapacağız neler ama format gereği tabii ki. Hani sorularımız da olacak. Şarkı söyleyebilmemiz için sebep olarak. Dolayısıyla bakalım bu yeni yılda ilk etabımız ne çok şaşıracağız. La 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 la.
Kral T V'de.